Merhaba arkadaşlar. Bugün bayağı geç uyandım. Akşam 7 ve ben uyandım. Ve açlıktan tabii ki ne yiyeceğimi düşünüyorum hemen. Uyanır uyanmaz. Ve pizza yapmaya karar verdim. Ama tabii bayağı üşeniyorum açıkçası. Şöyle derin uykudan sonra, şu uzun bir uykudan sonra uyanıp da pizzayla uğraşmak tabii ki kolay gelmiyor. Ama yapacağım. Evet. Ve de büyük bir kısmını yatağımda gerçekleştireceğim bir pizza olmasını umut ediyorum. Evet, öyle olmasını düşünüyorum açıkçası. Ve 10 dakikadan biraz daha fazla olduğunu düşünüyorum. Mayamı mayalandırdım arkadaşlar. Ve bu mayama yaklaşık bir tatlı kaşığı aktif maya, toz maya ve işte yarısına kadar ılık su ve bir tatlı kaşığı kadar da şeker koydum. Ve çok iyi de mayalandı arkadaşlar. Mayası yani böyle şişti falan. Ve şimdi hamur yapıma geçiyorum. Evet. Evet arkadaşlar, 2 bardak un, yani 2 su bardağı un ve göz kararı sıvı yağ koydum kaseme. Ve arkadaşlar işte mayalan mayamı hemen içerisine döküyorum. Zaten onun içinde su da var. Sanırım yeterli olacaktır. Şimdi elimi sokaraktan yoğurma işlemine başlıyorum. Evet arkadaşlar, hamurumu çok güzel bir şekilde yoğuruyorum gerçekten. Yani benim gibi kimse yoğuramaz. Bakın en güzel şekliyle, en elastik haline, kulak memesi yumuşaklığına getirdim. Hazır oldu. Şimdi yarım saat bekletirken malzemelerimi güzel güzel doğrayacağım arkadaşlar. Eşsiz şekilde doğrayacağım ve size göstereceğim ve önünüzde burada yapacağım. Evet. Hamurumu şu şekilde açtım arkadaşlar, oklava yardımıyla. Elime bakın, hamurun büyüklüğünü anlarsınız. Bayağı büyük bir hamur oldu. Bunu tepsiye yerleştirmeyeceğim. Direkt ızgaraya yerleştireceğim. Ve arkadaşlar yatağımdayım. Şöyle göstereyim, hazırladığım pizza hamurumu bayağı büyük oldu. Yarıçapı yaklaşık sanırım 25 santim var. Tam çapı da şöyle bir 40-50 santim var diye düşünüyorum. Jumbo pizzaya yakın bir büyüklükte yaptığıma inanıyorum. Izgaraya yerleştirmemin sebebi arkadaşlar altının da çok iyi pişmesi tabii ki. Ve arkadaşlar hazırladığım malzemelerimi şöyle bir göstermek istiyorum. Evet.
Rendelenmiş kaşarım var arkadaşlar. Yaklaşık 300 gram. Şöyle doğradığım sucuk, sosis ve salamlarım var. Gramajını bilmiyorum. Sucuk yarım kangal. Sosis 2 sosis. Şeyde bir paket. Aç bitir tarzı ama aç bitir değil. Başka bir şey. Arkadaşlar salamı. Bir adet büyük boy domatesim. 3 adet de şöyle küçük ve orta boy yeşil biberim arkadaşlar var. Sonra pizza sosumu hazırladım hamur harcı yapmak için. Ve arkadaşlar tereyağı kullanacağım. Bayağı bir zorlu bir pizza yapımı aşaması oldu benim için arkadaşlar. Aç aç ve yeni uyanmışken yapmak cidden zorluyor beni. Ve sinirlerim falan da geriliyor arkadaşlar. Neden böyle oluyorum bilmiyorum ama umarım muhteşem oldu arkadaşlar gerçekten. Yani 4 dörtlük 10 numara 5 yıldız oldu arkadaşlar. Şimdi ilk olarak pizza sosumu hamuruma sürerek pizzama devam ediyorum arkadaşlar. Başladım çoktan hamurla falan da zaten başlıyorum diyemem. Ama pizzamın üst şeyini hazırlamaya başlıyorum diyebilirim. Evet, bir lafı söylemekte bile güçlük çekiyorum görüyorsunuz. Evet. Bu arada arkadaşlar pizza sosuma ne koyduğumu sorarsanız biber salçası, domates salçası, ketçap, kekik, ondan sonra kırmızı pul biber, karabiber, tuz, zeytinyağı. Bu kadar arkadaşlar. Çok nefis yaptım gerçekten doyasıya. İnsanın ömür boyu ağzını sulandıracak nitelikte bir pizza sosu yaptım arkadaşlar. Şimdi güzelce sabırlı bir şekilde şey yapıyorum arkadaşlar. <clears throat> Karabiber geldi o nasıl kokusu. Güzelce sürüyorum arkadaşlar. Neyse doyasıya bir pizza ziyafeti çekeceğim için. <laughs> Şimdi şunu güzelce yapayım diyorum vallahi. Evet, çok güzel. Tam böyle gerçekten çok iyi kıvam tutturmuşum pizza sosunda bu kez diyebilirim. Neden derseniz arkadaşlar, çoğu pizza sosumu daha cıvık yapıyordum. Bu tam böyle katılığını çok beğendim bunun. Ve iç kısımlara kalanlara da eline müdahale ederek şey yapıyorum. Hamuruma sevk ediyorum arkadaşlar. Gerçekten tadına doyulmaz jumbo bir pizza yaratıyorum şu anda.
Pizza hamurumu ince tuttum arkadaşlar. Niye derseniz bence daha çok malzeme oluyor ısırık başına. Hamur evet yani hamur değil de şey yemiyorum, ekmek yemiyorum yani pizza yiyorum. Bu önemli bir ayrıntı. İnce pizza olması bence çok önemli. Böyle kek gibi yapmak yanlış. Ben de yaptım, yapmadığım değil. Ama bilerek olmadı arkadaşlar. İşte ben zaten 5 yaşından beri pizza yapan biriyim. O süreçte tabii böyle kek gibi yaptığım pizzalar da oldu. Börek gibi yaptığım <laughs> pizzalar da oldu dermişim. Yani tabii ki böyle yapa yapa en güzele şey yapıyorum yani. Dünyanın en nefis pizzasını yapma şeyine ulaşıyorum işte arkadaş. Yani işte böyle kek gibi falan kalın böyle pizza olmaz bence. O başka bir şeye girer, keke girer. Peynirli kek tarifimi izleyin. Mesela arkadaşlar. Onda da birçok pizza içeriği var. Ama pizza değil, o bir kek. Yani işte pizza önemli ayrıntılarından birisi de hamuru arkadaşlar. Hamurunun inceliğinin iyi ayarlanması diye düşünmekteyim. Evet. Enfestiko şekilde, yani en enfes şekliyle pizza sosumu pizza hamuruma şey yaptım arkadaşlar. En güzel şekilde dağıttım arkadaşlar. Pizza hamurum bundan çok memnun. Benden çok memnun. Sensiz yapamazdım. Senden başkası benim bu şekilde yapamazdı. Harikasın diyor bana ve ben de çok mutlu oluyorum tabii ki. Ve şimdi diğer malzememe geçiyorum. Şöyle bir yatağımdan da yatağıma koyduğum pizza malzemelerimi görebilirsiniz arkadaşlar ve pizza hamurumu, pizza sosuma ne kadar eşsiz, ne kadar muhteşem, ne kadar harika bir şekilde yaptığımı da görüyorsunuz. Ve şimdi devam ediyorum. Evet arkadaşlar, saçımı da şöyle bir hizaya sokayım diyorum. Gerçekten bayağı böyle uyandığım gibi kalmışım. Ve şimdi arkadaşlar malzemelerime devam ediyorum biliyorsunuz ama ondan önce tereyağı koyacağım arkadaşlar. Pizza sosumu sürdüm ya, onun üstüne tereyağı koyacağım. Daha lezzetli olacak, daha sütlü bir tat verecek. Böyle minik minik tereyağı parçacıklarımı arkadaşlar pizza hamurumun üstüne attırıyorum. Bıçağımın yardımıyla. Hamurum ince olduğu için arkadaşlar çatalla delip de şey yapmaya gerek yok havalandırmaya. Çünkü zaten incecik. O nedenle şişse bile önemsiz olacaktır. Havalandırmayı engelleme açısından yetersiz kalacaktır. O nedenle arkadaşlar çatala gerek yok. Daha kalın pizzalarda çatallamaya gerek var.
Olabilir. Yani aslında yok da yani öyle de yapılabilir. Böyle çatala delerek havalandırma sağlanabilir. İç kısmının daha böyle çıtırlaşması falan gibi sebepler gözetilerek öyle bir şekilde yapılabilir. Arkadaşlar ben de böyle çok güzel bir şekilde tereyağlarımı serpiştiriyorum. Tereyağı serpintim kesinlikle ve kesinlikle pizzama çok farklı bir damak tadı sağlayacaktır. Hamuru da karıştırabilirdim. Neden karıştırmadım arkadaşlar? O zaman ağır olurdu. Ama bu şekilde ağır olmuyor. Evet. Ve daha böyle hani sonradan eklendiği için tadı daha yüzeyde hissedilir kalıyor. Hamura karışsa daha dipte kalacaktı. Ona o farklı tariflerde uygulanan bir şey arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar şöyle serpiştirdiğim tereyağlarımı güzel bir şekilde görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde tereyağlarımı pizzama serpiştirdim. Şimdi arkadaşlar sucuk, sosis ve salamımla devam ediyorum. Sucuklarımı şöyle bir anat oluşturması açısından belli noktalara çok bitişik olmama kaydıyla yerleştiriyorum arkadaşlar. Ardından sosislerime başlayacağım. Ben bol malzemeli tabii ki seviyorum. Ve az olabildiğince az hamur kısmı olmasını seviyorum arkadaşlar. Ve şimdi sosisime devam ediyorum. Sosisimi de sucuğumdan kalan boşlukları da gözeterek güzel bir şekilde hiçbir yerimin sadece hamur kalmamasını istiyorum. Her yerimde malzeme olsun istiyorum. Pizzamın her köşesi aynı standartta olsun istiyorum arkadaşlar. Hani böyle kenarlarda malzeme falan olmamasını istemiyorum. Onun için en dip köşe, yani en kenarlara bile malzemelerimi ulaştırıyorum arkadaşlar. Böylece çok daha üst düzey bir sprey, muhteşem bir pizza hazırlamış olduğumu düşünüyorum arkadaşlar. Şu andaki malzemeler bile çoğu pizzacının anca yettirdiği yani malzemeler. Onun için arkadaşlar evde yapmanın çok çok avantajı olduğunu düşünüyorum. Hem istediğim kadar malzeme koyabiliyorum, hem istediğim malzemeyi koyabiliyorum. Hem <laughs> böyle daha hijyeni falan kendim görüyorum, biliyorum. Bir de kendi yaptığında zaten hijyen Yani kendimi seviyorum sonuçta ama başkasının... Ya ben kendimin ne kadar sağlıklı olduğunu, mis gibi olduğunu bildiğim için kendi yaptığım bir şeyden zaten şüphelenmem ve de tiksinmem de zaten arkadaşlar. Zaten muhteşem yaptım. Ne tiksinmesi, Michelin starlarına 5 basar, 10 basar bir pizza şey yapıyorum arkadaşlar. Yani şu anda meydana getiriyorum. Ve çok mutluyum. Çok gerçekten. Salam biraz ince arkadaşlar. O nedenle iki kat da koyulabilir. Hani böyle sıcakta kuruyabiliyor ya. Zaten en üstte domates koyaraktan kurumayı olabildiğince engellemeye çalışacağım ama bakacağız. Pizzayı çok seviyorum arkadaşlar. Böyle yapması çok zevkli. Yemesi de çok zevkli. Hem yemek gibi hem snack gibi, atıştırmalık gibi değişik bir şey ya. Zaten mesela İtalya'ya gitsem herhalde bol bol pizza yerdim. Günde 3 öğün yerdim herhalde. Her pizzayı yerdim. <laughs> Hani orası ünlü ya arkadaşlar. Ya öyle düşünüyorum ama tabii burada 3 öğün yemem. Çünkü Türk mutfağı <laughs> bambaşka zaten biliyorsunuz. Türk mutfağında övünecek çok daha fazla ve çok daha lezzetli yemekler olduğunu düşünüyorum. İtalya'nın ise pizza yapmak biraz şey gibi yani, leisure gibi, boş zaman aktivitesi gibi de geliyor insana. Ama Türk yemeklerini yapmak bayağı ustalık istiyor arkadaşlar. Bayağı emek istiyor. Yani böyle hani çorbayı falan demiyorum tabii. Çorba zor çorbalar da var ama böyle gerçek Türk yemeklerini yapmak böyle zaman alıcı, uğraştırıcı, zor, yorucu şeyler. Pizzada sadece hamuru yapmak biraz zor. Ama tabii ki çok güzel. Şöyle elimle böyle bir bastırıyorum arkadaşlar. Şimdi size bir göstereyim ne kadar nasıl yaptığımı şöyle. Evet arkadaşlar, sucuk, sosis, salam ve tereyağı sayılmaz. Yerleştirdim ve çok güzel yaptım. Bir de önden göstereyim. İşte arkadaşlar sucuk, salam, sosis şu anda harika bir şekilde pizzamın üstünde yerleşmiş durumda. Ve arkadaşlar şimdi sırada biberlerim var. Biberlerimi serpiştiriyorum arkadaşlar şu şekilde her yere gelsin istiyorum. Evet. Için dikkatli serpiştirmem lazım.
Öyle üstünkörü yapmayı sevmem arkadaşlar. Detay detay inceleyerek güzel bir şekilde yapmayı severim. Bir pizza daha yapmıştım. Pastırmalı pizza yapmıştım arkadaşlar. Onu da izleyin derim. Bayağı oldu diyebilirim. O da güzeldi. Ana mısır falan da koy. Her pizzamı farklı yaparım arkadaşlar. Biberimi koydum arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Şöyle bile yiyesiniz var biliyorum. Çünkü benim de var. Ama ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz kaşar serpeceğim arkadaşlar. Kaşarımdan şöyle bir serpiştiriyorum arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Bir daha. Biraz kaşar domates kaşar şeklinde yapacağım arkadaşlar. Yani biraz kaşar serpiştirip üstüne domates koyup biraz daha kaşar serpiştireceğim. Yani şu anda rendelenmiş kaşarımın yarısı kadar bir kısmı serpiştiriyorum arkadaşlar. Evet. Kaşar eriyeceği için arkadaşlar kenarlara sızma yapabilir. Onun için çok kenarlara atmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Şimdi bir bakın. Şu anda pizzamın, kaşarlarımın gördüğünüz gibi yarısı kadar bir kısmını serpiştirdim tüm pizzamın üstüne. Ve şimdi domateslerim kaldı arkadaşlar. Ve domateslerimi alıyorum arkadaşlar. Pizzanın üstüne yerleştiriyorum. Domateslerim kurumayı önleyecektir. Bayağı bir miktar. O yüzden en üstlerde bir yerlerde koymak önemli diye düşünüyorum. Evet. Ne kadar güzel yapıyorum değil mi? Bayıla bayıla izliyorsunuz değil mi? Evet. Şimdi domatesimi de yerleştiriyorum güzel bir şekilde. Çok güzel oluyor gerçekten. Evet. Her boşluğu kapatacak kadar bir domates yerleştirme yaptım arkadaşlar. Muhteşem oldu gerçekten. Şimdi bir daha göstereyim. Ha şöyle bir göstereyim de arkadaşlar şekilde. Şöyle. Yine çok yüzeyden kalktı malzemelerim dolayısıyla ama yapacak bir şey yok. Malzemeleri seviyorum. İşte arkadaşlar cıvıl cıvıl domateslerim nefis nefis pizzamın üstüne harika bir şekilde yerleştirildi tarafımca. <laughs> Şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kalan kaşarlarımı da bunun üstüne yerlere serpiştiriyorum.
Evet, şöyle yerle serpiştirebilirim. Evet. Ve arkadaşlar son kalan kaşarlarımı da yerleştirdim ve şu şekilde oldu. Ve en üstte yine tereyağı serpiştirerekten kurumayı falan iyice önlemeyi planlıyorum arkadaşlar. Şöyle bir şöyle alıyorum. Şöyle attırıyorum. Evet. Özellikle kaşarlı kısma bol bol tereyağı koyuyorum arkadaşlar. Evet, şöyle biraz da şey kısmı da yerleştireyim. Kenar kısımlara da. Çok güzel bir şekilde gerçekten yapıyorum. Evet. Ve hazır. Ve arkadaşlar nefis ama nefis bir şekilde yapmış bulunmaktayım. Ve şöyle bir göstereyim. Önden de göstereceğim. Çok muhteşem oldu arkadaşlar. Tek kalan fırına sürmek kaldı. 180 derecede 35 dakika kadar pişecek arkadaşlar. Sonra size güzel güzel de yiyeceğim. İşte arkadaşlar pizzamın son hali. Pişince daha da güzel olacak. Ve çayımı da demleyeceğim. Çıtır çıtır yiyeceğim. Oh ne güzel. Çok nefis oldu arkadaşlar. Gerçekten ya ellerime sağlık. Gerçekten hepsini ben yiyeceğim. Kimseye de vermeyeceğim. Çok nefis oldu arkadaşlar. Bayıldım. Ve pizza muhteşem ötesi şekilde pişti arkadaşlar. Ve yeme zamanı. Evet arkadaşlar, pizzam hiçbir tabağa sığmayacak büyüklükte olduğundan ve ızgarada pişirdiğimden burada kesme ihtiyacı duydum. Bir daha şöyle bir keseyim de şöyle kesiyorum ve tabağa yerleştireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kestiğim parçayı bu şekilde alıyorum ve tabağıma yerleştiriyorum. İşte harika. Ve arkadaşlar pizzam pişti sonunda. Ve arkadaşlar mutfakta kesim yaptım. Dilimlere ayırdım. Ve de büyük tabağa hepsini koydum. Gördüğünüz gibi harika nefeslikte, muhteşem güzellikte ve lezzette pizzalarım dilim dilim yemeğe doyulmaz şekilde beni bekliyor. Ve arkadaşlar bir dilim de kendi tabağıma aldım tabii ki. Şöyle büyük bir dilim ve şimdi tatma zamanı. Evet. Bayağı sıcak ama yine de yiyeceğim arkadaşlar. Çok malzeme olduğundan böyle hemen gördüğünüz gibi sarkıyor.
Muhteşem ötesi. Daha güzel olamazdı arkadaşlar. Her şey bol bol arkadaşlar. Bir sıkıntısı varsa da çok malzeme olması da bir sıkıntı değil, bir mükafattır. Şuna bakın, şuna bakın. Malzeme düşürdüm arkadaşlar yine. Ve üst kısmı çok sıcak. Sıcak olmasa hemen ağzıma hepsini sokacağım arkadaşlar da. Çok sıcak. Şöyle büküyorum arkadaşlar. Bakın bakın. Şu malzemenin bolluğuna bakın. Taşıyor taşıyor. Aman tanrım. Tereyağı da koymuyor. Akıyor arkadaşlar. Neyse zaten yatağımın şeyini değiştireceğim. Bakın bakın bakın. Arkadaşlar en az 5 dilim daha yiyeceğimi düşünüyorum. Dedim düşünüyorum. Anladınız umarım, ağzım dolu biliyorsunuz. Ve beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni vloglarımda görüşene kadar tüm vloglarımı izleyin diyorum. Hepinizi öpüyorum. Ve yeni vlogumda görüşene kadar şimdi hoşçakalın diyorum. Görüşürüz. Çay demleyeceğim şimdi.